Taşkent'te çarşı ismi, ismi verilen büyük pazar. Dıştan görünüşü. Merhabalar, Taşkent'te çarşı denen büyük pazarın önündeyiz. Özbekistan'da pazarlar çok yaygın. Bunun sebebini biraz araştırınca Türkiye'deki zincir market benzeri bir yapı burada yok. Ee, büyük marketler var. Ona da ekonomik durumu daha üst seviye olan insanlar gidiyor. Toplumda orta ve düşük gelirli olanlar ise daha çok bu pazarlara geliyorlar. Taşkent'te birkaç tane pazar var. Ama buralar turistler için de artık uğrak yeri. Gördüğünüz gibi Avrupalı turistler burada şimdi pazarda, çarşıya alışverişe geliyorlar. Bu gördüğünüz mavili, yeşilli kubbe, Özbekistan bayrağından rengini alan yapı o çarşının merkezi. İki katlı bir yer. İçeriden de çekim yaptık. Et reyonundan balık reyonuna, baharatlardan kuru yemişe, taze meyveye, dışarıda da e, ahşap eşyalardan turistik e, e, hediyelere kadar, halılara kadar bu e, kubbenin etrafında çok geniş bir alan. Özbekistan'da çarşı, yani merkezdeki en büyük pazar. Turistler için de uygun yer ama bunun dışında da Taşkent'in birçok yerinde diğer şehirlerde olduğu gibi pazarlar var. İnsanlar burada alışverişlerini yapıyorlar. Çünkü Türkiye'dekine benzer bir e, dediğim gibi zincir market ya da ekonomik e, olarak daha uygun marketler, e, bakkallar bulunuyor, küçük marketler bulunuyor ama marketler zinciri yer almıyor. Daha çok insanlar pazarlarda alışveriş yapıyorlar. Taşkent'te çarşı denen pazar. Burası böyle dışarıdan kocaman mavi bir kubbesi olan pazar. İki katlı. Bu gördüğümüz yapının dışında da pazarlar var. Burası iç kısım. Şu hemen önümüzdeki kısımda turşular var. Daha ileride et rayonları var. Bizim e, içinde bulunduğumuz kısımda ise kuru yemişçiler bulunuyor. Bu giriş kısmında baharatçılar var. Ekmek ayrı bir tarafta. Böyle kocaman bir pazar. Bu şehrin birçok yerinden görünüyor bu mavi kubbesi. Özbekistan'da zincir marketler olmadığı için orta ve düşük gelirli halk arasında bu tür çarşılar, pazarlar, pazar ismi veriliyor genelde, e, rağbet görüyor. Burada şimdi ürünlere bazılarına bakacağız. Mesela Türkiye'de olmayan bir ürün göstereceğim size. Bu e, kavunun kurusu. Kavun kurusu.
Ee, kuru kavun, evet.
Ne kadar bunun fiyatı yaklaşık?
Bu yüz elli e, gram e, on, on bin som, neredeyse bir dolar.
bir dolar, yani yirmi lira civarında.
Bir kilosu yüz elli bin som, yani on dolardan Ee, biraz fazla.
Biraz fazla. Ama gerçekten güzel bir tadı var. Özbekistan zaten bir kavun ülkesi. Bunun daha küçükleri de var.
Şu da Hokand helvası. Hokand helvalarıyla meşhur.
Kokant helvası. Hı hı.
Ee, burada farklı bir paketleme yapmışlar. Çok güzel.
Fiyatı ne çapul? Ak akçesi
Bu ne pul? Neç gram?
üç yüz gram.
Ee, bir kilosu yetmiş beş bin som.
Bu kadarı yaklaşık bir dolar mı?
Ee, e, evet bu yetmiş beş bin som.
yirmi beş lira civarı.
Ee, neredeyse sekiz dolar, yedi dolar falan.
Hı hı.
yetmiş beş bin som. Ee, altı dolar. Yani üç yüz gramı altı dolar.
Yani kilosu altı.
Ha, bir, e, bir kilosu altı dolar.
Bu iki dolar civarı.
Bu iki, iki dolar.
Yaklaşık elli lira.
Ha, evet, evet.
Böyle çeşit çeşit e, kuru e, yemişler var. Bu kayısı kurusu.
Kayısı kurusu çok güzel. Evet.
Kayısı bu bölgede çok yetiştiği için. Badem. Yine kayısı kuruları, üzüm.
Badem de çok güzel.
Badem hemen açılıyor.
Hemen açılıyor böyle.
Kayısı kuruları vardı. E, kayısı çekirdekleri.
E, tuzlan, e, tuzlu yani tuzlu mu diyoruz yani?
Kay Tuzlusu var, tuzsuzu var herhalde. O da çeşit çeşit kayısı. Burada cevizler var. Ee, fındık, kaju. Bunların hemen hemen hepsi Özbekistan'da mı yetişiyor? Burada gördüklerimiz.
Evet. Evet, evet, hepsi Özbekistan'da yetişiyor.
Bunların hepsi Özbekistan'da yetişiyor bu. Yok, bakmayacağım. Sadece nasılmış fiyatları?
on beş mi oldu ama?
on beş bin. Yani yarım dolar. Şey, bir dolardan fazla.
Kilosu.
Kilosu.
İyi. Ben yapamam. Ha, bilaman. Ha, o'xshaydi, o'xshaydi. Bu yerdan haligi o'n birinchi asrda ketganlardan.